Henüz beş yaşında yeşil kukla var. Hayatta en çok ondan tiksiniyorum. Tiksiniyorum. Tiksiniyorum.
Canavar, canavar.
Hmm, söyle, söyle.
Ne yapıyorsun arkadaşım? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
İyi, iyiyim, iyiyim. Ne yapayım? İşte normal. Takılıyordum.
Hmm, hmm, hmm.
İyiyim. Hmm.
Canının sıkıldığını düşündüm ben arkadaşım.
Çok, çok, çok,
O yüzden de hemen kalktım geldim. Dedim canavar dedim, canı sıkılıyordu, bir oyun oynayalım dedim.
çok. Tam zamanında bakayım geldin. Bu zamana kadar neredeydin? Evet, hazırım.
Hazırsın değil mi canavarcığım?
Evet, anlat.
Tamam, anlatıyorum.
Hiç zorluk çıkar, anlat.
Aa, aa, ay canım arkadaşım.
Hiçbir zorluğum yok. Anlatabilirsin. Can kulağıyla dinliyorum. Açtım kulakları. Anlat.
Tamam, anlatıyorum. Şimdi oynayacağımız oyunun adı...
Evet. Çok güzel. Evet. Tamam, hadi, pardon. Anlat, devam et.
Ay, aferin canavar ya, öyle kesin bak şimdi. Oynayacağımız oyunun adı Ebe Tuba bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Ha, çünkü,
İsmi gibi güzel olsun oyun. Çok güzel.
çünkü sen sadece üçe kadar saymayı biliyorsun ya arkadaşım, onun için seninle bu oyunu oynamayı seçtim.
Böyle oyunlarla gel, ben oynarım.
Hı?
Üçe kadar. Bir, iki, üç. Çok güzel.
Şimdi hemen anlatıyorum bak.
Hazırım.
Şimdi sen ebe olacaksın.
Ebeyim ben.
Ben de Tuba olacağım. Aa, tamam, salak salak şaka yaptım.
Yakışır. Tuba, tamam.
<laughs> Tamam, şimdi sen bana diyeceksin ki ebe Tuba bir, iki, üç diyeceksin.
Çok komik, evet.
Gözlerin kapalı.
Tamam, yapabilirim.
Ben de o arada sana doğru ilerleyeceğim.
Onu da sen yaparsın.
Sonra sen gözlerini bir açacaksın. bir, iki, üç dedikten sonra ben duruyorum böyle, duruyorum.
Bir de ne göreyim?
Hiç kımıldamıyorum, tamam mı?
Ha, tamam. Tamam.
Sonra sen beni güldürmeye çalışacaksın. Eğer ben gülersem e, yeni ebe olacağım.
Oh.
Eğer gülmezsem sen tekrar gözlerini kapayacaksın. Ben tekrar ileri doğru geleceğim.
Oh.
Sana dokunduğum zaman da ben kazanacağım.
Ah.
Bak çok kolay, anladın değil mi?
Ağrılar girdi. Ha, evet tamam, anladım.
<laughs> Hadi oynayalım mı?
Ben ebe miyim?
Beni güldürmeye çalışacaksın, unutma.
Ebe miyim?
Evet evet. Ne söyleyecektin tekrar et.
Ebe. İki, üç.
Tuba. Evet Tuba bir, iki, üç.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi, çok heyecanlı.
Hızlı mı yavaş mı? Bunda var mı bir durum?
İstediğin gibi yap.
Tamam. Geliyor musun sen şimdi?
Sen gözünü kapa bakayım.
Kapalı gözüm kapalı.
Tamam tamam şimdi.
Ebe, ebe, tuba, üç, üç. Ne kadar durmam lazım benim böyle? Sen konuşursan yanıyor musun şimdi? Yani böyle durman gerekiyor. Benim seni güldürmem gerekiyor. Eğer gülersen ebesin olursun, oyuna devam mı ediyoruz? Bunu mu anladın? Tamam Cüha, ben oyun, oyundayım şu an, devam. Oyundayım. Bütün hatlarımla oyundayım. Çok konsantreyim oyuna. Evet, iyiyim ben.
Yani sen şimdi böyle gülmeden durabilir misin? Gülmen lazım. Oyunun amacı bu. Oyun güzelmiş. Oyun güzelmiş bu kadar.
Ya canavar bir şey söylesene ya.
Konuştun. Konuştun.
Ama ama sen bu ama ama sen konuş ama canavar sen konuşma dedi canım.
Konuştun. Konuştun. Gene kazandı. Yine kazanıyor. Mükemmel bir farkla.
Hayır canavar ya.
Tam tamına bir farkla.
Hayır ya.
bir sıfır.
Ama mızıkçılık yapıyorsun. Mızıkçılık yapıyorsun canavar.
Şampiyon. Harika. Kazandım.
Konuşmuyorsun.
Hadi git.
Hayır. Hayır.
Hadi git.
Hayır.
Şampiyon burada.
Hayır.
İkinci kim? Mo. Harika.